sene buldum vay çıktım kerbetimi var plak ve kaset dünyasından çok iyi tanıdığınız halkın sevgilisi büyük türkücü Şaban Ballı ses ısrarlarıma dayanamayıp nihayet sahneye çıkmayı kabul etti. Bunu siz sayın basın mensupları aracılığıyla kamuoyuna duyururuz. Zafer Şaban Ballı sesindir. Tünne boybur, tünne sende nem kaldı. Tünne boybur, tünne boybur, tünne sende nem kaldı. Hasan kal ağzında yavrum ceketim kaldı. Hasan kal ağzında yavrum ceketim kaldı. Ocaktır güzel eder adamı, Ocaktır güzel eder adamı. Ergen kızlar alsın benim kadamı, Ergen kızlar alsın benim kadamı. <laughs> sende nem kaldı De get bayvurt, de get bayburt, de get sende nem kaldı Hasan kal ağzında yavrum köyneyim kaldı Hasan kal ağzında yavrum köyneyim kaldı O köynektir güzel eder adamı O köynek bir güzel eder adamı Ergen kızlar alsın benim kadami Altın Şaban'ın büyük başarısına kaldırıyorum. <laughs> Eyvkale Ade hayatım. Seyirciler nasıl mest <laughs> değil mi? Bomba <laughs> gibi patlattık kalayı. Haklısın müdür. <laughs> Seni kutlarım Fethi Bey. Oo, sağ olun Cemal Bey. Yeni bir cevher keşfetmişsin. Hoş geldiniz. Buyurmaz mısınız? Sağ ol. Beni Şaban Beyle tanıştırmayacak mısın? Tabii tabii, Şaban, Cemal Bey, meslektaş. İzmir'de gazinoları var. Öyle mi? <laughs> İyi. Merhaba ciğerim. Oo, merhaba ciğerim. <laughs> Buyur. Hı. Başarınıza. Beklerim. Buyurun, bizim gazinoyu da şenlendirin. <laughs> ne diyorsun babam dur hele! Kaymağını toplayalım sonra düşünürüz! Seni bilirim, üç otuz paraya kapatmışsındır gayri! Şşş, <laughs> <laughs> Fu... <laughs> afiyet olsun Şaban bey! Vay afiyet olsun cigerim! Hadi hoppa! <laughs> Gel benim gazinomda sahneye çık, sana bir aylığına beş yüz bin lira vereceğim! Beş yüz bin! Tamam oldu, ben gidiyorum. Nereye? E beş yüz bin veriyor. Ben bir milyon veriyorum. Bir milyon mu? Evet, başkasıyla çalışamazsın. Bir milyon veriyorum. Duydun işte, ne dikilip duruyorsun, başkasıyla çalışamam, hadi bak. Hadi. Öyle olsun. Üt. Yalnız biz her zaman birbirimize muhtacız Fethi Bey. Görüşürüz. Görüşürüz, ödük herif. <laughs> Şu bizim parayı versene Fethi efendi! Tas tamam bir milyon, iyi saydın mı? Tamam, Allah bereket versin! Şu çuvala